Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Binance borsasındayız. Yeni bir etkinlik duyuruldu. Onu size haber vermek için çekiyorum bu videoyu. Mbox Games 1 milyon değerinde Binance'la ortaklaşa bir şekilde çekiliş duyurdu. Zaten haberden sonra da 11,5 dolar seviyesine gelerek bir ATH seviyesi gerçekleştirdi. Şimdi nasıl katılacağınızı göstereceğim. Ekranın ortasından tutun ve aşağıya doğru çekin. Yeni bir ekran geldi. Burada Mbox Games yazıyor. Buna basıyoruz. Burada sizde bu ekran gelecek ve öncelikle sizden bir NFT Binance hesabınızla oturum açmanızı isteyecek. Devam deyin. Daha sonra arkasından sizden bir NFT oluşturmanızı isteyecek. Yani avatar resmi için. Ona da devam deyin. Daha sonrasında şöyle gördüğünüz gibi benim NFT'm bu. Yani profil avatarım. 631 19 10 şeklinde de bana bir referans kodu verdi. Bunu girerek ticket kazanıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Sol alt kısımda dünya tuşuna basıyoruz. Burada gelen ekranda sizden öncelikle bir referans kodu girmenizi isteyecek. Oraya 631 19 10 şeklinde girebilirsiniz. Siz bu kodu girdiğinizde kodun sahibine 2 adet, size de 1 adet ticket gidiyor. Bu ticketlarla ne yapıyoruz derseniz, siz de tabii bu kendi kodunuzu arkadaşlarınızla paylaşıp siz de ticket kazanabilirsiniz. Bu kodla ne yapıyoruz derseniz, 6 gün sonra kutu aç, yani 5000 adet NFT kutusu çekilişi var. Bu ticketlarla da ne kadar çok olursa kazanma şansınızı arttırmış oluyorsunuz. Şöyle bir iki tane ön gösterim açalım. Gördüğünüz gibi birkaç adet böyle değişik şeyler var. Evet arkadaşlar, siz de kendi referans kodunuzu arkadaşlarınızla paylaşarak ticketlarınızı arttırabilirsiniz. İsterseniz benim referans kodumda girip 631 19 10 şeklinde girip bana da ticket gelmesini sağlayabilirsiniz. Bu şekildeydi video. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Herkese iyi akşamlar.